Abiler bakın şu kuş kaçak. O kuşu dün de gördüm ben. Şu çatıya atmıştı. Önümüzdeki çatıya attıydı. Geç. Kartoş. İndir kuşları hadi. İndir oğlum hadi. İndir. Bakın o kuş kaçak abiler. O sıktaki kuş kaçak. Ya yapma be kardeşim ya. Ya başka gün yapmazsın ha. Şş, çık dışarı. Çık dışarı. Bakın o sıktaki kuş kaçak, benim değil. Bende öyle uçan kuş yok zaten. Hadi in oğlum in. İn görelim seni, tanışalım hadi. İnşallah nasip olur görmek, tanışmak. Dün de gördüm o kuşu, dediğim gibi karşı çatıya attı bu kuşu. Dumanlı. Kalıplı erkek bir dumanlıya benziyor. Atma çatıya matıya atma, bekletme beni ya. Gözünü seveyim ya. Ha, çatıya at. Ya diyorlar ki Birol Karalı sen bu işi iyice ticarete döktün diyorlar. Abi aslında konu nasıl biliyor musun? Ben bu işi ticarete dökmedim. Bu kuşlar bu işi ticarete döktü. Şöyle ki ben her gün mesela sabah akşam burada kuş uçuruyorum değil mi? Düzenli olarak. Piresiz. Zaten 2-3 saatim burada gidiyor. Kuşların altında bekliyorum. Yani ustaları uçur. Böyle işte çırakları uçur derken burada 2-3 saatim gidiyor. 2 saatte içerideki kümeste gidiyor. Yok yem ver, yok su ver, yok ilaç ver falan fıstık derken benim mesaim komple oluyor kuş. Bakın bu antrenman verdiğim kuş. Daha yerini yapamadı. Tüyde hayvan. Gözüm o kuşta yani. Kaçağımız da karşıda beni bekliyor. Burada. Yani ben işi ticarete dökmedim. Bu kuşlar beni ticarete yönlendirdi. Çünkü mesaimi bu kuşlar alıyor abi. Yani ya gireceğim başka bir işte çalışacağım ya da bunlarla ilgilenecektim. Bunlarla ilgileniyorum yani. Başka bir şey yok. Mecburen. Mesaim Gel. Mesaimi bunlar çalıyor. Mesaimi bunlar alıyor. Gel hadi. Gel, gel, gel tanışalım seninle gel. Geliyor. Tamam. Dumanlı bir kuş abiler. Dişi mi erkek mi tam bilemiyorum. Gel. Adım adım kuşu çekmeye çalışıyorum. Yani ben bu işi ticarete dökmedim. Bu kuşlar bu işi ticarete dökmeme sebep oldu. Ya günde 5 saatin gidiyorsa burada abi, mecburen artık bu kuştan ekmek yemen gerekiyor. Başka bir işte çalışıp burada da 5 saatini, bunlara da 5 saatini ayıramazsın yani. Aç aç karnı aç. Bu sağ taraftaki yabani, tam çatının ortasındaki biraz önce oraya inen kaçak güvercinimiz. Aç kuş aç. Gel. Mesela benim uçurduğum o ön tepe mavi şu anda bir saati deviriyor. Çorum çıplaklarıyla, seyisleriyle birlikte. Akşam da bir o kadar uçuruyorum, 2 saat. Bu acemiler de burada yarım saat, bir saat ekstradan onlara da kanat veriyorum. Çünkü onlarla uçamıyorlar. Onlara nefesleri, ciğerleri yetmiyor. Pişt. Yetmiyor. Bu sefer ne oluyor? Bütün mesaimi burada harcamış oluyorum. Ondan sebep işim komple kuş oluyor. Aha kalktı tekrardan. Kuş büyük ihtimal çatı kuşu, yeri bilmiyor. Böyle zorlanıyor tabii. Gel.
Çok ciddi emek veriyoruz abiler ya. Valla. Mesela bu uçurduğum kuşları ben hasta dahi olsam, hastalıktan ölüyor dahi olsam içeride yemlemiyorum. Terbiyeleri bozulmasın diye. Mutlaka geliyorum burada. Dışarısı fırtına da olsa, soğuk da olsa, kar da olsa burada yemliyorum kuşlarımı. Uçumdaki kuşlarımı sürekli hedefte yemliyorum. Tekrardan kalktı. Oraya indi. Gel. Gelecek gelecek de basmıyor kuşu aşağıya. Gel. Karnı da aç. Gel. Bak sadece şu kuşla bile, şu kaçak kuşla bile mesela minimum gidiyor, yarım saatin gidiyor yani. O yüzden kuşlar zaman, aha geldi. Ay maşallah maşallah, güzel bir dumanlı. Güzel, sağlıklı bir dumanlı. Ah. Hemen bakarız ayağına, bileziği var mı yok mu? Sizin gözünüzün önünde. Yem yakalarken yakalasam süper olur çünkü kuşların yarısı buraya giriyor, yarısı buraya giriyor. Kaçağında kafası karışmasın. Belki yem yerken yakalarsam daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Tek elle yakalayacağım işte. Yakalamaya çalışacağım. Gel. Ama ürkek ürkek. Yok öyle yakalayamayacağım abi. Ya yakalarım da kamera çekiyorum abi. Kamera mı çekeyim? Öbür elimle kuş mu yakalayayım? Nasıl yapayım? Olmaz ki. Yani demek istediğim abiler, bu işi ticarete dökmemin suçlusu bu kuşlar. Evet. Hadi girin içeri bakalım. Hadi. Ustalar girin içeri bakalım. Hadi. Hadi. İçeri girin. Karınları da aç şimdi inşallah. Hadi girin içeri bakalım. Hadi içeri. Ustalar içeri. Hadi.
Hadi içeri, hadi Çorum. İçeri. Hadi. Bakın gözüm bu kuşta abiler. Buna antrenman veriyorum. Şu anda bir saatleri deviriyor bu kuşumuz. Ön tepe mavi. Annesi babası orada bakın. Annesi de ön tepe. Hadi. Hadi. Da kardeşim yormayın beni ya. Allah rızası için ya. Hadi. Geldi mi ön perçem mavi yok. Uçuyor bak orada. Gel. Aa, benim şey nerede? Arka tepe öbür. Bak hemen gözüm çarptı. Buraya mı attın? Arka tepe. Buraya mı girdin yanlışlıkla? Kümesin içinde kalmış lan o saf bak. Açtığımda niye çıkmadın oğlum? He? İşte bunlar da şeyler. Çıraklar bunlar da ayrı eğitmem gerekiyor. Ayrı kovalamam gerekiyor. Ustalarla birlikte tabii uçamıyorlar. Uçamazlar. O kadar güçleri yok. Hadi bakayım siz tamam. Öldürücü noktayı siz vuracaksınız. Bu kaçağı içeri alacaksınız. Hadi. Hadi. İçeri hadi içeri içeri içeri. Aa, bir Çorum daha dışarıda kalmış. Hadi içeri. Hadi. Hadi içeri. Hadi. Ya işte onu dedim bak dışarıda kaldı. Girmedi içeri. Bu sefer de bu kaçağın aklını karıştırıyor. O geç çıktı, karnı aç, içeri girmiyor. Allah'ım yarabbim ya. Kaç. Bunlar tekrar dışarı çıkacak şimdi. Filan filan da filan filan da filan. Gir içeri Çorum. Gir, adamı hasta etme. Oynamayın lan benimle. Gir içeri. Hadi. Gir içeri. Hadi yavaş yavaş. Hadi tamam, hızlı hızlı değil, yavaş yavaş. Hadi. Hadi yavrucuğum hadi gir. Gir bir bakalım, tanışalım seninle hadi. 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 Hadi gir tamam. Hadi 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 lütfen rica ediyorum. Tamam.
Allah, yakaladık. Ayağında bilezik yok abiler. Ayağında herhangi bir... Dirseklere de bakayım. Dirseklere de bakıyorum. Dirseklerde de yok. Profesyoneller genelde dirseklere vuruyor. Birol Karalı'ya hayırlı olsun abiler. Güzel bir dumanlı. Göz rengi falan da çok güzel. Yani dediğim gibi beni ticarete yönlendirenlerin faili, sorumlusu bu kuşlar. Çünkü bütün mesaimi bunlar harcıyor. La kamera güzel çek, güzel. Saçmalama. Bak, hakkını ver. Çok güzel. Göz rengi falan da çok güzel. Ama kamera cacık. Çok güzel bir göz rengi de var. Güzel. Birol Karalı'ya hayırlı uğurlu olsun. Lütfen videoları beğenelim. Allah'a emanet olun.